Hocam, sizce iktidarsızlık bir damar sorunu mu yoksa bir toplum baskısı yansıması mı?
Şimdi iktidarsızlık dediğimiz, yani ereksiyon problemi ve erektil disfonksiyon tıbbi anlamında aslında organik mi, inorganik bir neden mi? Ciddi ereksiyon problemi yaratacak hastalıkların en başında şeker hastalığı geliyor. Özellikle tip 1 diyabetlerde, yani insülin bağımlı diyabetlerde daha fazla görüyoruz. Şekerin kontrolsüz olması tabii ki çok önemli. Bununla beraber en önemli unsur yüksek tansiyon ve sigara. Tabii bunlar damarlarda ateroskleroz yapıyor. Yani damar sorunu aslında ereksiyon problemi bir hastalıktır, damar hastalığıdır. Sonuçta penis de bir organdır. Bütün organlar damarla beslenir. Hangi organın damarında bir problem olduğu zaman olursa o organ etkilenecektir. Örneğin kalp damarında problem olduğu zaman bir kalp krizi olabiliyor. Aslında bu da bir kriz. Kan akımı olmuyor, ereksiyon problemi yaşıyor. Bununla beraber tabii psikojenik nedenler, stres, sıkıntı gibi nedenler, toplumsal bazı problemlere bağlı nedenler tabii ki olabilir. Ama bunlar gerçek organik nedenler değildir ve çoğu çok kolay çözülebilir. Örneğin ciddi şeker hastalığı olup organik bir problem oluştu, gerçek bir damar yetersizliği, hatta yetmezliği oluştuysa belki bunu geri döndürmek çok zor olacaktır. Hatta ve hatta genç erkeklerde böyle problemler oluyorsa muhakkak bir kardiyoloğun da görmesini öneririz biz. Çünkü ciddi ereksiyon problemi olan genç erkeklerde %30-40'lara varan kardiyak problemler de görmekteyiz.